Şöyle dolanalım. Değirmendere'yi göstereyim insanlara. Ardına bakma yolcu. Serbest.
Sağ taraf Mut, Karaman, Konya.
Mut Karaman Konya arkamızda kaldı.
Sol önümüzde de şu anda.
Burası Değirmendere. Burada kendin pişir kendin ye gibi şeyler var. Yiyecekler. Sağda ırmak var. Ney kasabı diyor? Eylül kasabı. Kızının adı Eylül'dür kesin ha. Ve Eylül'de doğmuştur.
Evet. Eylül ayında Eylül.
Benim de bu buradaki bu yolu seviyorum ha. Yani burada böyle bir şey gibi böyle hafif eğimli falan böyle hani şöyle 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 yapıyorsun ya.
Evet. Bu yolu şeyler de seviyor aslında. Hani uzun yol şoförleri seviyor.
Değil mi? Öyle hani
Öbür yollarda diyor uykumuz geliyor diyor. Burada iyiyiz diyor.
ha. Abi yol seni uyutursa o sakat iş.
Evet.
Azıcık uykun geldi mi yatacaksın. Erik satılan yer nereydi? Bura mıydı?
Bir sonraki.
Bu ters duruyor.
Yok, radar değil. <laughs> Öylesine durmuş.
Renault yok herhalde değil mi şeyde? Renault var da bu modelden yok herhalde.
Ee, Şey de yok. Silifke'de yok. De burada durmazlar zaten. Erik satılan yer burası.
Böyle arkadan kaptırıp geldiğin yerde <laughs> dururlar değil mi? Ne yapıyor bu adam ya?
Evet.
Ardına bakma yolcu.
Yola çıkıyor.
Kader almaya geldi seni benden.
Benim şurada bir düzlük var. Orayı seviyorum.
Nerede?
Bu.
Şeyde biraz daha ileride.
Bu değil. Az daha ileride aynen. Eskiden hız yapmayı çok severdim, tamam mı?
<laughs> Orada yapar.
Oraya geldim mi basardım orada ben. Bir de oranın geldiğini bildiğim için önceden basmaya başlardım.
Virajda.
Ya virajda bastı, başlardım kaptırmaya. Çünkü biliyorum önü şey ya, açıklık.
Hı hı.
Öbür taraftan gelirken de basarım ben orada. Bir de oradan gelirken bir de hafif iniş böyle.
Evet.
Çok az bir iniş var. Mesela bizim eskiden bizim şey vardı.
Gelirken daha güzel. Aynen.
Eski model Ford Connect vardı.
Hı hı.
Çok hız yapmazdı. Ama orada yüz kırka bastırırdım ben.
O.
Maksimum yüz kırk yazıyor ya. Orada bastırırdım yani. Motor gücü düşüktü. yetmiş beş beygir.
Şimdiki iyi.
Şimdiki iyi abi.
Böyle şeye gerek yok. Yok meyilli hafif. Ona falan gerek yok.
Ben şeyi çok seviyorum ya. Tork yüksek ya.
Hı hı. Sen buraya diyorsun değil mi?
Burasıydı evet. Bak. Bu, buraya bura. Yok. Doğru burası. Burada basabilir, basıyorsun ya.
Evet.
Dönemeç, dönemeç gibi gözüküyor ama oradaki levhayı ben bil- gördüm ya mesela. Orada yani önün açık demek istiyor. Sollama yapılabilir mi? Biz yapabiliyoruz da onlar yapamıyor. <laughs> Ardına bakmayı unutma. Hayret, trafikte araba yok. Doğru dürüst.
Gün günlerden ne?
Perşembe.
Perşembe.
Neydi o? Dekeler miydi? Efeler miydi?
Ekşiler burası.
Buraya da ekşiler diyorlar aslında. Oraya da ekşiler diyor. Köy.
Ne çek ne çekti millet be, ne çekti be.
<laughs> Şu yol açılıncaya kadar değil mi?
Vallahi ya. Bir de ben gazlık yedim o yoldan biliyor musun?
Niye? Şey mi?
Ya ben iki, iki türlü gazlık yedim.
Kapalı mı?
Ya burada levha vardı.
Oo.
Kaldırmış birisi. Yani
Kenara koymuş.
ben de devam ettim, tamam mı? Buradan devam ettim. Ondan sonra herhalde dedim açılık yol dedim. Bir de hani belli bir saatten sonra belki açarlar falan muhabbeti vardı ya.
Evet.
Ondan sonra var, vardım vardım bir tane bekçi, bekçi duruyor şeyin yolun ortasında, adam izin vermiyor.
Evet, yoldan kapatmışlar. Bariyerle bırakmıyor orada. Kapı var.
Ondan sonra sağa doğru bir aşağıya yol gidiyor. Herhalde dedim bu dedim buradan tali yol var herhalde dedim. Yani buradan gidiliyor. Vara vara vardım. Seni kum ocağına gittim lan dedim, neredeyim ben?
Kum ocağı.
Allah'ım yarabbim. Bir de oraya oraya varana kadar şey toprak yol ya. Şey ne yol diyorlar onlara?
Tabii.
Stabilize yol. Karşılık da verdik lan.
Aynen. Geçeceksen geç, ne yapayım ben bir şey değil. <laughs>
Ya işte sen ne dediysen aynısından diyor. Şuradan hızlı geçmeye bayılıyorum ya. Burada var ya.
Buradan gelirken de güzel oldu.
Bayındır, Bayındır şey şurası mı?
Yok. O arka tarafta. Burası ne diyorlar buraya? Sığırlık.
Sığırlık ha. Birinde burada şey kesimine gelmiştik.
Hmm.
Senin o akrabalar yukarı çıkarken koşuyorlar.
Orman mı?
Aşağıya inerken de koşuyorlar.
O zaman uçmalar lazım.
Ben kendimi zor taşıyorum abi.
<laughs>
<laughs> Bunlar birbirlerini kovalıyorlar bir de tavşan gibi.